Anne ben çadırda yatmak istiyorum bugün.
Çadır mı?
Ya anne evet.
Oğlum ya nasıl kaldırdık ya biz çadırı.
Hayır anne kal, ben kurdum geri.
Tek başına.
Ya evet.
Üf, tamam anneciğim.
Anne ben de yatmak istiyorum.
Sen de mi yatacaksın?
Hı hı.
Ya anne.
Tamam hadi. Ne yaptın?
Tamam.
Nasıl yapacaksın ki?
İlk önce yastıkları falan koyacağım. Altta yorgan koyacağım.
Bir bakayım düzgün kurmuş musun? Önce bir bakayım anneciğim. Hı.
Gel bak.
Bakalım. Oğlum ya tek başına nasıl kurdun onu?
Al.
Oha.
Kurmuşsun. Tek başına bakayım bir.
Zor olmadı mı ya?
Yo.
Evet ya.
Kocaman.
Kolaydı.
Metin.
Bir yere falan yırtmadın değil mi?
Ne?
Tek başına maşallah.
Ya anne yaptım.
Kocaman. Aa,
Uyuyabilir miyim?
Oğlum altı sert değil mi?
maşallah sana.
Nasıl sereceksin altına?
Altına bir yorgan sereceğim.
Ha, battaniye falan getir.
Şuralara yastık.
Hı hı.
Başka bir üstüne örtmek için küçük battaniye. Hava sıcak zaten.
Doğru ya. Gerçi altına o küçük, bizim küçük battaniyeyi getir, yastığını da getir yeter.
Hı, işte.
Olabilir, getir ser istersen. Bakayım bir.
Bak.
Yunus Emre ikiniz birlikte sığar mısınız oğlum?
Sığarız ya, zaten iki kişilik bu çadır.
Hmm.
Ki biz ikimiz ol...
Aslında var ya altı. Altı güzel.
Çok
Altına battaniye falan sersek.
Metin zaten getir almaya gitti.
Zaten hava sıcak ya. Üstünüze küçük bir örtü bile alsanız yeter.
Şöyle yaparız.
Bakayım bir.
Ha, tamam.
Güzel aslında.
İçine yorgan, yastık bitiyor.
Hadi Metin Ali'yi kırmayalım da bu gece burada yatsın da bir daha kaldıralım bu çadırı ya.
Şöyle üstüne ellediler. <laughs>
O da salonun ortasında.
Selamun aleyküm baba.
Metin.
Ha.
Metin o battaniye küçük değil mi?
Ailecek gelmişsin oğlum.
Ya tamam.
O battaniyeyi alt, alta ser istersen sen.
Yo battaniye üstüne sereceğim.
O şey küçük değil mi ya?
Ne?
Ya bu kendim için. Ha doğru, sen de yapacaksın.
Neden korkuyorsun?
Şey, battaniyeyi alta ser Metin Ali. Aç aç.
Bir dakika. Bir...
Bu biraz
Anne sence ben buradan geçer miyim?
Oğlum öyle gidersen şey yırtılır, bence de yırtılır.
geçersin de yırtılır ya. Kart.
Dikkat et anneciğim. Aç aç.
İşte baba pro. <laughs>
Niye o kadar kendini zorluyorsun ki anneciğim?
Gir içeri. Tamam.
Malzemeleri.
Alttan al.
Hadi bakalım bir ser bakalım nasıl yapacaksın Metin Ali. Ser içini ser. Alta battaniyeyi ser. Ya bu fermuarı açsan hiç güzel gözükmüyor.
Alta şeyi battaniyeyi sermeyeceğim.
Hı. Neyi sereceksin?
Sağda.
Hiçbir şey sermeyeceğim.
Yok yok öyle bir şey, şey yapma. Battaniyeyi ser altına Metin Ali.
Tamam.
Yastığı koy.
Çok büyük. <laughs>
Evet. Ser, tamamen ser onu sen.
Alt biraz sert kalır.
Bir sersin öyle. Ser ser ser. Tamam. Yastığını da koy.
Bence o yetmez de.
Yastığı koydum ayıcık. Böyle mi olacak?
Ayıcı. Bakayım size. Abin nereye yatacak? Oğlum battaniye düzelsene bak üstleri yok.
Tamam.
Battaniyeyi düzgün bir şekilde ser, yastığını koy.
Ben kabus.
Tamam. O zaman ayıcığı bir alayım bir dakika.
Ayıcık senin aptal.
Kendimi kamera gibi hissettim lan böyle bakınca.
Bakayım bir yukarıdan güzel görünüyor mu? Emre bakalım.
<laughs> Metin de bakıyor.
Aa, buradan da güzel görünüyor ha. Metin Ali içeride ne yaparsın?
Kamera gibi duruyor. Şuraya bir tane ışık.
Bak o battaniyeyi düzelt oğlum.
Şöyle.
Düzelt düzelt.
Ver.
Yastığını da koy.
Yastık.
Abinle girersiniz.
Ayıcığı ver.
Keşke bana da yastık getirseydin.
Emre sen de yas- kendi yastığını getir. Bu şekilde bakayım.
Aha. Oh.
Rahat yatabilir misiniz?
Sağ ol lan, sağ ol.
Sığar mısınız içine?
Kay. Kay.
Hadi Metin anneciğim biraz kaysana. Hadi bakalım. Emre oğlum battaniyeniz hep altına şey oldu. Düzeltsenize bak şöyle.
Sıkıntı yok ya. Kay kay. Koskoca çadırı bir tek sen aldın.
Sı, sı rahat sığıyorsunuz değil mi şimdi çocuklar?
He.
Hmm, bence çok güzel.
Çok büyük.
Metin. Metin uyudu bile. Şimdiden uyumayın çocuklar.
Uyumaz uyumaz.
Metin.
Kalk kalk. Ayaklarını gıdıkla ayaklarını.
Nasıl bir numaracı bir çocuk bu? Nasıl numara?
<laughs>
Hadi daha erken erken. Hadi gelin televizyon izleyelim sonra gelir yatarsınız. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin hadi gidelim. Hadi gelin.
Yine kapıyı açık unutmuşlar. Bakalım evde kimler var? Aa, koskocaman bir çadır. Bunun içinde çok güzel oyun oynar, uyur. Hatta sabah burada sabahlarım. Aa, çok güzel. Çok büyük de bu çadır var ya. Ne güzel uyunur, çok rahattır. Aha! Kim kapıyı açık unutup burada güzel bir çadır unutur ki? Of! İçinde hazırlamış, benim gelmemi mi bekliyordu acaba? Neyse. Hatta... Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Hadi iyi uykular bana. Aa, aa, pardon. Eşeğimi de içi, içeri alayım. Gel buraya eşeğim. Ah, senle ne işler başardık ki. Gel. Gel. Seni de ayıcığın yanına koyayım. Çok rahat burası ya. Çok uykum var ya. Neyse iyi geceler hepinize ve bana.
Anne, çadırdan değişik sesler geliyor.
Efendim anneciğim.
Çadır titriyor. Korktum geldim.
Çadırdan mı?
Evet.
Metin Ali.
Ne? Ben çadıra girdim, bir şey yapmadım ki. Anne bir de.
Çadırdan değişik sesler geliyor.
Bir bakalım. Kim, kim ki?
Bilmiyorum.
Oğlum kapı falan çaldı mı? Kimse geldi mi? Yok.
E, yok.
Aa.
Aa.
Metin.
Anne.
Oha artık.
Horluyor ya.
Öyle bir horluyor ki korkuyor insan.
Uyuyor. Allah'ım. Gelmiş burada ya. İçeride uyuyor. Eşeğini de getirmiş. Metin Ali sen ayıcığını da almış. Nasıl da uyuyor? Hadi onu korkutalım, kaçsın gitsin hadi. Çocuklar ne yapalım biliyor musun?
Korkutalım.
Korkutalım, bence de korkutalım. Gitsin bir daha gelmesin.
Evet.
Ne yapalım biliyor musun? Hafif bir sallayayım sallayayım.
Aa.
Bir daha bizim evimize gelme.
Aa.
Ne oluyor burada? Aa, aa, korkuyorum. Aa, yapmayın, ne oluyor? Ne oluyor? Kaçacaksın.
Ben bu çadırın
Şşt, sakin tamam tamam
Yoksa...
hayaletiyim.
tamam. Şimdi sağ, şimdi koşun dışarı gidin, bizi görmesin. Koşun koşun koşun. Kalksın, kimseyi görmesin. Kaç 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 kaç.
Çadıra taş atayım mı?
Şşt, hayır taş atma.
Aa, geliyor. Kaçmam lazım.